Ey insanoğlu uyan, geldiğin evi Rabbini unutan, Sureyi ayeti kendine yonutan, uyan diyor Rabbim uyan. Rabbim emridir, ut meleklerini görev, görevde harbi. Berrak ahiler büyüdü Rabbimin güveninde, uyan diyor Rabbim, uyan. İni cini şeytanı yayında, iyi dinlese Kur'an su- sure okuyor ayette. Bizim bize kimseyi yargılama diyor Rabbim hatta. Uyan diyor Rabbim, uyan. Şeytanın süresi doldu telaşta, dilde hak diyor şeytanın safında. Bize vurdular onca yafta, uyan diyor Rabbim uyan. Doldurmuş şeyi dolu dolu gelin, korkumuz yok, koruyor Rabbim. Yarın olanlar olursa gideceğin yerin, uyan diyor Rabbim uyan. Sanki Kur'an kendine inmiş, iman itikatı çok bilmiş. Kendine kalıp yapıp paketlemiş, uyan diyor Rabbim uyan. Bu Talat Bey beğendin mi? Akşam.
Ha, çok güzel, çok güzel.